Evet, tüfeğimiz Ceo Trust beyaz kuşlu model diye geçen model. Şurasında biz ismimizi yazdırdık Zihni Koç diye. Şu kısma kadar el işlemesi. Seçme dipçik ve el kundağı. Şöyle sport şoklar. Şöyle bir yazımız var üzerinde. Yine üzerinde kuşların olduğu bir model. Dipçik de bu şekilde. Dipçiğimiz şöyle dalgalı ceviz bir dipçik. Yine diğer tarafına da şöyle kuşlu bir model. Şurada ismimiz yazıyor demiştik. Şöyle. Yani şuraya kadar el işçiliği işleme. Tüfeğimizin üzerinde şöyle bir arpacık mevcut. Şöyle. Yine şurası da isim oymalı bir yapıda. Tüfeğimiz Ceo Trust beyaz kuşlu kapaklı çakmaklı model.